Video serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Doğrudan bu videodan başlamış olanlar için kısaca geçtiğimiz dersi hatırlatalım. Label, TEXTBOX ve BUTTON kontrollerini tanıttık. For next döngüsünü ve if end if koşul durumunu içeren ufak bir kod ile Excel hücrelerine veri yazdırdık. Bir de integer tipi değişkeni nasıl boyutlandırdığımızı göstermiştik. Bu dersimizde de işimize yarayacak, uygulamalarımızı daha donanımlı hale getirecek bazı kontrollerden bahsetmek istiyorum. Bunlar ComboBox ve ListBox kontrolleri. ComboBox ve ListBox birbirine temelde benziyor. ComboBox ListBox'ın drop down dediğimiz, yani üzerine tıklandığında aşağı doğru sarkan hali. Genelde içlerine veri doldurarak, ki bunu design time dediğimiz tasarım aşamasında da yapabiliyoruz veya runtime dediğimiz program işlerken de bir yerlerden çektiğimiz veriyi içlerine aktararak da yapabiliyoruz. Şimdi ben bir önceki dersteki Excel dosyamızı save as yaptım. Adını book 2 dedim. Böyle derslerimiz ilerledikçe book 3, 4, 5 diye save as yaparak devam ederiz. Tabii dosyayı açtığınızda şu şekilde bir şey görüyorsunuz. Bir güvenlik uyarısı. Makrolar ufak program parçaları olduğu için güvenlik amaçlı olarak Excel açılışta tabii sizin ayarlarınıza da bağlı olmak üzere onları ne yapıyor? Bir disable ediyor ama size de bir uyarı veriyor. Bu ayarı değiştirmek isterseniz şurada macros have been disabled yazısına tıklayarak burada bakın Trust Center var. Ona tıklayacağız. Burada da Macro Settings kısmına geliyorum. Bu zaten standartı Disable All Macros with Notifications, yani makroları disable et ve bana bununla ilgili bir uyarı göster şeklinde. Bunu isterseniz otomatik olarak makroları enable et olarak da değiştirebilirsiniz ama bu çok da güvenli değil. Şimdi ben buradan enable content diyorum ve Excel'deki makrolarımı etkinleştiriyorum. Şimdi devam edebiliriz. Combo Box için şöyle yapalım. Ne yapıyorduk? Developer'a gelip burada Visual Basic'imizi açıyorduk. Şurada bizim form kısmında tasarladığımız bir formumuz vardı. Şöyle biraz büyütelim. Yeni elemanlar ekleyeceğimiz için. Bir tane içine Combo Box yerleştirelim. Bir tane de ne yapalım? List Box yerleştirelim. Daha sonra da bunları nasıl kullanacağımızı göstermeye çalışalım. Aklıma hatta şöyle bir şey geliyor. Biraz daha yaptığımız uygulamayı zengin gösterecek bir şey daha yapalım. Şunları şöyle seçtim. Aşağıya taşıyorum. Şurada şu sanırım, evet, multi-page tool'u kullanalım. Bunu zaten görünce ha tamam diyeceksiniz. Bakın böyle bir multi-page, şöyle start edelim. Birinci sayfa, ikinci sayfası olan Hatta buna başka sayfalar da ekleyebiliyoruz. İsterseniz burada Page 1'de bir uygulama, Page 2'de başka bir uygulama, Page 3'te başka bir uygulama yapabileceğiniz gibi tek bir amacı hizmet eden bir uygulamanın veri girişi, işte ayarlar gibi kısımlarını da farklı sayfalara yerleştirebilirsiniz. Bu vesileyle göstermiş olalım. Şöyle kapatıyorum. Şimdi şuradaki elemanlarımı ne yapıyorum? Kopyalıyorum buradan. Hatta kesiyorum. Bunları Page 1'in üzerine yapıştırıyorum. Artık Page 1'de onlar var. Page 2'de kimse yok. İstersek şu an combo box'ımızı buraya da yerleştirebiliriz. Page 2'ye de yerleştirebiliriz. Şimdilik şöyle hepsi bir sayfanın içinde olsun. Sonrasında uygulamanın şekillenmesine göre biz onları gerekli yerlere taşırız. Şurada bakın combo box üzerine tuttuğunuzda görebiliyorsunuz ismini. Şöyle bastım. Bir tane ekliyorum. Bir tane de ne dedik? List box ekleyeceğiz. O da hemen yanındaki list box'ımızda yine şuraya ekleyelim. Şöyle yanına. İlk yaptığımız iş geçtiğimiz derste neydi? Bunların fontlarını ayarlamaktı. Çünkü bunların içine şu an herhangi bir şey yazarsak şunları 12 font ayarlamıştık sanırım. Bunlar küçük görünecek. İsterseniz hemen onu ayarlayalım. Böyle tek tek de yapabileceğimiz gibi ortak özellikleri şöyle çoklu seçebilirsiniz. Kontrolle veya tarayarak da seçebilirsiniz. Seçtiğinizde bakın şurada font kısmı var. Fonta tıklıyorum. Ne yapmıştık? Tahoma'yı değiştirmemiştik ama font size'ı 12 olarak ayarlamıştık. Yine o şekilde ayarlayalım. Evet. Şimdi bunların içlerine bir takım veriler yerleştirmemiz lazım ama biz şu an ETABS API ile ilişkilendirmediğimiz için programımızı ne yapamıyoruz? Oradan herhangi bir şekilde veri alamıyoruz. Bunları manuel olarak dolduralım ama ilerleyen aşamalarda ETABS'tan alacağımız verilerle doldurmaya çalışacağız. Şimdi mesela şuradan biraz da böyle gelecekte oluşturmayı düşündüğümüz programın kurgusunu düşünerek hareket edelim. Combo Box'ta storylerimiz olsun, yani katlarımız, buradan kat seçeriz. List Box'ta da mesela kombinasyonlarımız olsun. Kombinasyon seçeriz. İleride de dediğim gibi ETABS API'den buraya katları, buraya kombinasyonları alır. Seçtiğimiz kombinasyon ve kata göre de kolonlarla ilgili bir takım işlemler yaptırırız. Şimdi bu kontrollerimizin içine bir veri ekleyelim. Şöyle yapalım. Ben burada boş forma şöyle bir çift tıklıyorum. Tabii çift tıkladığımda bakın user form click açılıyor. Halbuki ben forma kliklendiğinde bir durumu gerçekleştirmek istemiyorum. Nedir? Form yüklenirken bunların da içlerine gerekli veriler yazılsın istiyorum. Peki form yüklenirken nasıl diyeceğiz? Burada user form kliklenirse. Ben user form yüklenirse yapmak istiyorum. Burada bakın yukarıda user form ve click var. Şu click kısmını initialize diyeceğiz.
Hemen bakın user form initialize olduğu zaman diyor. Şunu artık silebilirim. Çünkü benim klipleme ile ilgili herhangi bir işlem yapmam gerekmiyor veya yapmak istemiyorum. Buraya şimdi kodumuzu yazalım. Combo box'ımızın içine ne dedik? Bir takım veriler ekleyeceğiz. Bunlar katlar olacak. Şimdi yazıyorum combo box. Şunu biliyoruz ki biz bunun kontrolün ismini yazdıktan sonra nokta koyunca zaten yapabileceklerimiz açılıyor. Bakın en başta ne var? Add item. Biz de ne yapmak istiyoruz? Add item. Şimdi ben bunu add item dedikten sonra bir boşluk bırakıyorum. Nasıl yazılacağını da bana söylüyor. Şöyle yapabiliriz. Bakın parantez açmama da gerek yok. Bir tırnak koyduktan sonra bunun içine herhangi bir text yazabilirim. Veya bu combo box'a şöyle yapalım. Onu da beraber göstermiş olalım. Yine add item diyorum. Bir matematik işlemi de yaptırabilirim. Nedir? 50 çarpı 2. Veya buraya bir değişken yazdığınızı düşünün. Yukarıda mesela kolon adet var. Doğrudan kolon adet de yazabilirsiniz. Yani bir değişken string haricinde bir şey yazıyorsak tırnak koymamıza gerek yok. Ama bir string yazıyorsak o zaman tırnak koyuyoruz. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda combo box'ın içinde iki tane değer görmeyi umuyorum. Bunlardan ilki deneme, ikincisi de 50 çarpı 2 yani 100. Şöyle bir çalıştıralım. Bakalım ilki deneme, ikincisi de 100. Tabii biz ne demiştik combo box'ımız için? Bunlar katları içerecek şekilde sonradan düzenleyeceğiz dedik. O zaman ne yapalım? Böyle ETABS'teki kat isimlendirmesine de uygun şekilde en azından bir 4 tane kat girelim buraya. Şöyle ben bunları copy yaparak çoğaltıyorum. Daha sonrasında da içeriklerini Story 1, Story 2, Story 3 ve Story 4 olmak üzere düzenlemek istiyorum. Şöyle her adımda ne yapabiliriz? Çalıştırıp yaptığımız işlemi kontrol edebiliriz. Bunu tavsiye ediyorum şu an için. Çünkü herhangi bir yanlış yaparsak bundan bir an önce dönmüş oluruz. Bütün kodu yazdıktan sonra okumak zorunda kalmayız. Acaba nerede hata yapıyoruz diye. Benzer şekilde list box'ımıza da yine değerler ekleyelim. Bakın bunlar için zaten benzer demiştik. Kullanımları da benzer. Ben list box 1 yazdıktan sonra noktayı koyunca yine bakın en başta ne görüyorum? Add item görüyorum. Buraya add item dedikten sonra yine ne yapabilirim? Bunları aynı prensiplere uygun olarak combo box'taki gibi doldurabilirim. O da nedir? Combo, şöyle yapalım. Combo 1 ve bunları yine 3-4 tane seçenek bize sunacak gibi ne yapalım? Düzenleyelim.
Şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4 olmak üzere 4 tane de combo. Şimdi çalıştırdığımızda list box'ta da bunların eklendiğini görmeyi ümit ediyoruz. Bakın evet, eklenmiş. Sol tarafta da ne var? Katlarımız var. Hatta biraz daha hareketli hale getirelim. Ya bunu eklemeyi gördük ama ne yapalım? Bir de çıkartmayı da görelim. Bu kontrolden copy paste yapabiliyorsunuz. Copy dedikten sonra ilgili page'in üzerine tıklayarak tekrar bir tane ne yapıyorum? Paste ediyorum. Şöyle kopyaladım. Paste ettim. Ctrl C, Ctrl V ile. İkinci bir list box oluşturdum. Bu list box'tan buraya kombinasyon seçebilmek için ne yapalım? Butonlar ekleyelim. Mesela bu ekle butonumuz olsun. Şöyle biraz daha açalım. Yine copy diyorum. Paste diyorum. Bu da ne olsun? Çıkar butonumuz olsun. Hemen isimlerini bunların düzenleyelim. Butonlarımızdan ilkinin ismini şöyle caption kısmından geliyorum. Sağa doğru bir ok işareti koyuyorum. Solda seçtiklerimi sağ taraftaki list box'a eklemek için. Şu da yine sağ tarafta seçtiklerimi buradan çıkartmak için. O zaman bunun da ok işaretini şöyle sola doğru koyalım. Evet, devam edelim. Şimdi bu fonksiyonları nasıl gerçekleştireceğiz? Butonumuza fonksiyonu atamak için üzerine çift tıkladığımda bakın Command Button 2'nin kliklenmesi durumunda gerçekleşmesini istediğimiz kod parçacığını buraya yazacağız. Ne istiyoruz? List 2'ye, tabi list box olarak yazıyoruz. List box 2'ye bir item eklemek istiyoruz. Peki neyi eklemek istiyoruz? List box 1'deki listedeki itemlardan seçili olanı ekleyeceğiz ama bunu yazmanın yolu şu. List box 1 nokta list index. Şimdi bu list indeksi biraz açalım isterseniz. Şöyle şu kısmını kapatıyorum ve kodumuzu çalıştıralım. Listbox 1'deki elemanlarımızın her birinin bir indeks numarası var. Örneğin şu birinci sıradaki elemanımızın indeks numarası 0. İkinci sıradakininki 1, üçüncü sıradakininki 2, dördüncü sıradakininki 3 ve bu bu şekilde gidiyor. Aynı şey tabii combo box için de geçerli. Burada ilk sırada gördüğünüz elemanın indeks numarası 0, 1, 2 ve 3 olmak üzere gidiyor. Biz de aslında bu kod parçasıyla neyi söylemiş olduk? List 2'ye bir item ekleyelim. Peki neyi ekleyelim? Listbox 1'de listedekilerden seçili olan elemanın list index numarasına bak, onu ekle diyoruz aslında. Şimdi gerçekleşiyor mu? Bir de onu görelim. Combo box 1'i seçtim burada. Basıyorum. Evet, oldu. 3, 4. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. Buna bastığımızda da buradan seçtiğimizi çıkartmak istiyoruz haliyle. Şöyle yapalım.
Bunda da yine aynı eklediğimiz gibi list box 2'den bu sefer remove item diyeceğiz. Yani bir item'ı bunun içinden çıkartmak istiyoruz. Remove item dedikten sonra da neyi çıkartacağız? List box 2 nokta list index. Doğrudan böyle diyebiliyorum. Çünkü nedir? List box 2'den bir item çıkar. Neyi çıkarayım? List box 2'de neyi seçtiysek o indeks numarasındaki elemanı bunun içinden çıkart demiş oluyorum. Ekleme ve çıkartma bu şekilde. Hemen pratiğini yapalım. Şimdi bastığımda hata verecek. Çünkü herhangi bir şey şu an seçili değil. Ama seçmiş olsaydım bununla ilgili düzeltmeleri yapacağız tabii. Kontrolleri koyacağız. Benzer şekilde de bakın istediğimiz gibi çıkartabiliyoruz. Şimdi neden kodumuz hata veriyor? Bakın burada invalid argument diyor. Neden hata verdiği aslında basit. Biz diyoruz ki çıkart içinden neyi? Listbox 2'de seçili olanın indeks numarası, herhangi bir şey seçili olmadığı zaman da indeks numarası eksi 1. Tabii ki bu nedir? Hataya sebep olacak bir şey. Burada aslında şöyle diyebiliriz. Daha önce öğrenmiştik. If ile başlayan bir statement kurabiliriz. Şöyle diyelim. If listbox 2 nokta list index küçükse sıfırdan, then böyle bir şey olması mümkün değil. O zaman mesela bir mesaj kutusu açabiliriz. Message box. Lütfen bir değer seçiniz deriz ve ne yaparız? Kapatırız. Ha yok. Küçük değilse sıfırdan, yani else başka bir durumda bunları yaparız ve bu end if'imizi kapatırız. Burada da neyi görmüş olduk? Else'in nasıl kullanıldığını. Eğer listbox 2'nin list index değeri sıfırdan küçükse o zaman bu mesajı göster. Else, yani bunun dışında bir şeyse listbox 2'den remove item, yani bu item'ı çıkart. Hangi item'ı? Listbox 2'nin list index numaralı item'ını çıkart ve bu if'li koşullu kod parçasını sonlandır. Şimdi bakalım işe yaradı mı? Bakın lütfen bir değer seçiniz diyor. Artık o programı durduran hatayı vermiyor. Aynı şekilde aslında muhtemelen şöyle çalıştıralım. Buna da bastığımda hata verecektir. Tabi o zaman ne yapmamız gerekiyor? Benzer bir kontrolü bunun için de kullanmamız gerekiyor. Yani şöyle diyebiliriz. Şuradan faydalanalım. Her şeyi elimizle sıfırdan yazacağız diye bir şey yok. Şuradaki listbox 1 list index küçükse sıfırdan, o zaman yine lütfen bir değer seçiniz desin. Yok. Değilse o zaman bu işlemi gerçekleştirsin ve end if yapsın. Şunları da böyle birer tane tabluyorum ki daha rahat görelim kodumuzu. Çalıştıralım. Ekledik, ekledik ve buraya tıkladık. Buradan çıkarttık, çıkarttık. Bakın artık bir hata vermiyor. Aynı şekilde tekrar çalıştırıyorum. Doğrudan bastığımda herhangi bir şey seçmeden lütfen bir değer seçiniz. Bu kısım için de artık bir hata vermiyor.
Böylece nasıl ekleyip nasıl çıkartabileceğimizi de runtime sırasında ne yapmış olduk? Listbox'a eleman eklemeyi, çıkartmayı göstermiş olduk. Bir de aslında şunu göstermek istiyorum. Biz burada tek tek ne yaptık? Bütün itemları buraya ekledik. Bir isterseniz array ya da matris oluşturalım. Onu da bu derste göstermiş olalım. Geçtiğimiz ders nasıl bir sabit değişken integer olarak tanımlamıştık. Bu derste bir matris, bir array oluşturmayı göstereyim. Şöyle diyorum yine dim, dimension. Katlarla ilgili bir matris oluşturmak istiyorum. Mesela katlarla ilgili matrisimin adı story olsun. Story. Peki bu story'min kaç tane elemanı var? 1, 2, 3, 4 tane elemanı var. Bakın buraya 3 yazıyorum. As string. Bunların tamamı nedir? String'tir diyorum. Şimdi de şöyle yapacağım. Bir tanesini alalım. Şunun başına diyelim ki story. Burada tabii farazi bir durum oluşturuyoruz. Matrisler normalde böyle elimizle doldurmuyoruz. Story array'imin 0 numaralı elemanı story 1'dir dedim. Story array'imin 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı elemanları da story 2, story 3 ve story 4'tür dedim. Böyle bir matrisim olsaydı ki zaten API'ye geçtiğimiz zaman böyle bir matrisimiz olacak ya da array'imiz olacak. Bu array'i ne yapacağız? Doğrudan combo box'ın içine yükleyebileceğiz. Nasıl yükleyeceğiz? Şöyle diyeceğiz. For, bir önceki dersimizde bunu öğrenmiştik. I eşittir 0'dan 3'e kadar combo box 1 nokta add item. Buraya da ne diyeceğiz? Story i. Next diyerek de bir sonraki i değerine doğru hareket edeceğiz. Şimdi burada ne yapmış olduk? Bir array'imiz var. Bu array'in bakın indeks numaraları aynı list box'taki gibi sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3. O yüzden boyutlandırırken de buraya indeks numarasının sonuncusunu yazdık. Yani 4 elemanımız var, 4 yazalım dersek o zaman 0, 1, 2, 3, 4 olmak üzere bu array'in içine 5 tane data ne yapabiliriz? Girebiliriz. O yüzden buraya 3 dedik. Yani indeks numarasını girmiş olduk. Benzer şekilde komboları da aynı şekilde yapabiliriz. Mesela hemen şöyle yapalım. Buradan kopyalayalım. Elimizle yazmayalım. Tekrar sıfırdan yeni bir array oluşturalım. Bunun ismi de combo olsun. Kombolarımız yine 3 tane olmak üzere. Şöyle diyelim combo combo Combo, combo. Bunlara da yine combo 0, 1 veya 1, çok önemli değil. Combo, şunu alayım. Kopyalayarak gidelim. Sanki öyle daha hızlı oluyor. 3, 4. Tabi yine aynı döngünün içine de koyabiliriz. Yani aslında şöyle yapabiliriz. Bu array'i tanımladık. Bu array'imizi de tanımladık. Tanımladığımız array'lerimizin içlerini de şurada doldurduk farazi olarak. Ve tek bir döngünün içinde ne yapabilirim ben bunu? Değiştiriyorum şurayı da list box 1'e add item. Hangi item'ı ekleyeceğim? Combo i'yi ekleyeceğim. Şöyle ne yaptığımızın hemen üzerinden geçelim. İki tane array boyutlandırdık. Array'imizin içinde kaç elemanımız var? 4 elemanımız var. Yani son elemanımızın indeks numarası o zaman ne olacak? Eleman sayısı eksi 1, yani 3 olacak. Dolayısıyla bunları 3 olarak boyutlandırdık. Sonra da bu array'lerin içlerini burada elimizle doldurduk. Normalde tabii ki böyle yapmayacağız. Sonra da bir döngü oluşturduk. 0'dan 3'e olacak şekilde i'nin 0'dan 3'e gittiği durum için combo box 1'e bir item ekleyelim. Hangi item ekleyelim? Story i'yi ekleyelim dedik. I 0, 1, 2 ve 3 durumları için ne yapacak? Combo box'a burada gördüğü değerleri ekleyecek. Aynı şeyi list box için de yaptık. Şimdi bir uygulamasını yapalım bunun. Bakın zaten basar basmaz ne yaptı? Hem combo box'ımızın içi hem de list box'ımızın içi doldu. Buradan atıyorum story 2'yi seçeceğiz ileride. Buradan da diyeceğiz ki combo 1 ve combo 4'e bakarak bana kuvvetleri ver diyeceğiz. Ha, combo 1'i istemiyorum ya, vazgeçtim deyip çıkarabiliriz ya da combo 3'ü koyalım onun yerine diyebiliriz. Dedikten sonra ne yapacağız? Hesapla butonumuza basmak suretiyle işlemlerimize devam edeceğiz. Bu dersimizde de ne yapmış olduk? Biraz görsel hareket katacak olan formumuza page'i, multi-page'i görmüş olduk. Combo box'ı gördük. List box'ı gördük. Combo box ve list box'a design time'da, yani tasarım aşamasında veya runtime'da nasıl elemanları ekleyip çıkartabileceğimizi de bu sayede görmüş olduk. Böylece ne yaptık? Kütüphanemize iki tane daha kontrolün nasıl kullanıldığını kabaca eklemiş olduk. Bunlar umuyoruz ileride ufak da olsa bir ETABS API oluşturmakta bize fayda sağlayacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.